بسم الله الرحمن الرحيم، رب يسر ولا تعسر، رب تمم بالخير، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري، واحل لقطة من لساني يفقه قولي، بسم الله خير الأسماء، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء، وهو السميع العليم، رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وصحبه أجمعين أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الكريم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه رحمن ورحمة الله حمد آلمين ربي Salat ve selam Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Ey Allah'ım, ellerimizi yüce dergahına açtık. Dualarımızı kabul olan dualardan eyle. Ellerimizi boş çevirme Rabbim. Ey alemlerin Rabbi olan, bir ve tek olan Allah'ım, Bugünümüzü bizim için hayırlı kıl, bereketli kıl. Bugün içinde başımıza gelebilecek her türlü kazalardan, belalardan, musibetlerden, afetlerden sana sığınıyoruz. Hafız ismin hürmetine bizi muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bugünü bizim için hayırlı kıl, bereketli kıl. Bugün içinde bize hayırlar ihsan eyle, ibadetlerimizi ihlaslı bir şekilde yapmayı bize kolaylaştır Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, sevdiğin ve razı olduğun her şeyin sevgisini kalbimize koy. Sevmediğin ve razı olmadığın her şeyin nefretini, soğukluğunu koy kalbimize. Allah'ım, bilerek ve bilmeyerek işlemiş olduğumuz bütün günahlarımızdan dolayı pişmanız. Sen tevvapsın, sen gafarsın Allah'ın. Günahlarımızı bağışla, bizi af ettiğin salih kullar zümresine ilhak eyle. Allah'ım, sana hakkıyla nasuh tövbesi yapmayı bize nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, bizi şeytanın vesveselerinden, nefsin şerrinden ve her türlü kötülükten, görünen ve görünmeyen bütün şerlerden muhafaza ile Ey Allah'ım senin gücün her şeye yeter her şeye kadir olan ancak ve ancak sensin biz ancak sana ibadet eder ve yalnızca senden yardım dileriz Ey Allah'ım alemlere rahmet olarak gönderdiğin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı gibi yaşamayı bize kolaylaştır onu örnek almayı bize kolaylaştır Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin senden istediği bütün hayırları biz de istiyoruz. Nail eyle, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sana sığındığı bütün kötülüklerden biz de sana sığınıyoruz. Bizi muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin ümmet olarak bize basiret ve feraset ihsanı ile hakkı hak olarak bilip ona tabi olmayı, batılı da batıl olarak bilip ondan uzak durmayı bize kolaylaştır. Ey merhamet edenlerin en merhametlisi olan Allah'ım, evlerimize, iş yerlerimize huzurlar ve bereketler ihsanı ile küskün olanları barıştır Allah'ım. Vedud ismin hürmetine, anne baba arasına, eşler arasına, kardeşler arasına sevgi ve muhabbet ülfet eyle. Ya Rabbel Alemin! Her şeye gücü yeten ancak ve ancak sensin. Bize helal ve bol rızıklar ihsan eyle. Haram olan her şeyden sana sığınıyoruz. Bizi muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin! bizi bu dünyanın her türlü afetlerinden, belalarından, musibetlerinden muhafaza eyle Allah'ım. Ey Allah'ım! Duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin her türlü hayırlı isteklerini ihsan eyle, dertli olanlara devalar ihsan eyle, hastası olanlara şafi ismin hürmetine şifalar ihsan eyle, geçim darlığı olanlara Fettah ve Rezzak ismin hürmetine hayırlı, bol bereketli rızık kapıları ihsan eyle. Borçlu olanlara kolay edalar ihsan eyle. Ya Rabbel Alemin, bütün isteklerimizi, dualarımızı sana iletiyoruz. Kabul edecek de olan ancak ve ancak sensin. Ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım! ömrümüzü bizim için hayırlı kıl, bereketli kıl. Hayatımız boyunca sana hakkıyla kulluk yapmayı bize kolaylaştır. Bütün günahlardan, haramlardan uzak durmayı bize kolaylaştır Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çok sık okuduğu şu dua ile niyaz ediyoruz. Allahümme ya mukallibel kulubi tebbit kalbi ala dinike. Ey kalpleri çeviren Allah'ım, kalbimi dinin İslam üzere sabit kıl. Ya Rabbel alemin, bütün hayatımız boyunca senin emir ve yasaklarına uyarak İslam sancağı altında güzel bir kul olmayı bize nasip eyle. Bu dünyada bizi iman ile canımızı al. Ya Rabbel alemin son nefesimizde eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh diyerek bu dünyadan göç etmeyi bize kolaylaştır. Ey Allah'ım! Bu dünyanın sıkıntılarından ve ahiretin sıkıntılarından, zorluklarından sana sığınıyoruz. Bizi muhafaza edecek olan ancak ve ancak sensin. Ya Rabbel Alemin! mahşer meydanında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sancağı altında toplanmayı bize nasip eyle. Bizi sevdiğin salihler zümresine ilhak eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, yapmış olduğumuz bu duayı peygamberlerin duası arasına katarak kabul eyle. Allah dostlarının duası arasına katarak kabul eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin sana hakkıyla ibadet etmeyi ve dua etmeyi bize nasip eyle. Ey alemlerin Rabbi olan, sonsuz kudrete sahip olan bir ve tek olan Allah'ım, bütün niyazımız sanadır. Bizler ancak sana ibadet eder ve yalnızca senden yardım diliyoruz. Bizi kapından boş çevirme Allah'ım. Ya Rabbel Alemin! dualarımızı, ibadetlerimizi kabul olan dualardan ve ibadetlerden eyle. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yakumul hisab. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. <applause> ثم سخر لي جنود الارض وملائكه السماء وكل من وليته امري وارزقني حظ الدنيا ونعيم الاخره ويسر لي كل امر عسير وقل لما اريد كن ليكون بحولك وقوتك ورحمتك يا رب أيام الجميلة وأخبار مفرحة وراحة بال وتوفيق من عندك إنك على كل شيء قدير